Ehli gaflet dünyasının hakikatini tasvir eder levhadır. Beni dünyaya çağırma, ona geldim fena gördüm. Dema gaflet hicap oldu ve nuru hak nihan gördüm. Bütün eşya-u mevcudat birer fani muzır gördüm. Vücut desen onu giydim, ah ademdi çok bela gördüm. Hayat desen onu tattım, azap ender azap gördüm. Akıl aynı ikab oldu, bekayı bir bela gördüm. Ömür aynı heva oldu, kemal aynı heba gördüm. Amel aynı riya oldu, emel aynı elem gördüm. Visal nefsi zeval oldu, devayı aynı dağ gördüm. Bu envar zulümat oldu, bu ahbabı yetim gördüm. Bu savtlar nayı mevt oldu, bu ahyayı mevat gördüm. Ulum evhama kalp oldu, hikemde bin sekam gördüm. Lezzet aynı elem oldu, vücutta bin adem gördüm. Habib desen onu buldum, ah firakta çok elem gördüm.